But behind closed doors, I'm a fool for your love.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Onat. Bugün sizlerle birlikte eee, bir server tanıtımıyla beraberiz. Bu server tanıtımı Skyblock olacak.
Aa. Bebeğim. Bebeğim.
Eee, yanımda Mert var.
Se selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Diyemedi yine diyemedi.
Aleykümselam.
Oğlum bak artık hep e, böyle giriş yapacağım ya.
Tamam.
Benim girişlerime hazır ol.
Eee, şimdi bu server yeni, daha yeni açılmış. Bilgisayarım spawn'da neden kasıyor onu anlamadım. F P S'im şu anda ona düştü. Yo amına. İşte ondan sonra bu server'ı tanıtacağım işte. Daha yeni bugün açılmış. Yani yaklaşık bir altı saat falan olmuş açılalı yani bu şeyde. Hani bizim zamanımızda. Bugün ayın yirmisi işte, pazar günü. Bugün zaten videoyu atacağım. Ee, hemen başlayalım. Warp yazdığımız zaman yazamadık. Warp yazdığımız zaman sadece çıkan event ve markettir. Burada spawn, arka, spawn arkadaşlar. Ee, marketimize girelim. Eğer ki siz zor hani Skyblock seviyorsanız, Skyblock sevenlere söylüyorum bunu. Eğer ki zor Skyblock seviyorsanız buraya gelmeniz e, e, çok iyi olur.
Kanka event var.
iki dakika sonra event başlıyormuş. Tamam, iyi. Event'i de görmüş olursunuz. Biraz önce de event oldu zaten. E, şimdi
Oğlum ben event diyeyim de kapkara yer var la burada.
o kendisi çekecek admin. İşte iki tane şu anda kurucu var.
Ha okey.
Birisi Efsane Gamer, bir de Bura, Burak. Yani o skin ismiyle girmiş. Normalde Efsane Gamer'ın ismi Eren. E, Burak'ın ismi de Poyraz. E, bunları konuşursunuz zaten. Mesela markette altmış dört tane cobblestone yani kırık taş e, bin liraya s- alabiliyorsunuz. altmış tane altmış dört tane taşı da e, bin iki yüz yani bir iki yüz K'ya alabiliyorsunuz. E, gravel falan görüyorsunuz. Ben bunları size direkt anlatmama gerek yok. Yavaş yavaş geçeyim şöyle, zaten görürsünüz siz de. Ee, şunlar filan zor olmamış, hani onlar tarafından kolay olmuş. Ama şunları tabi e, satmak filan sizin elinizde. Ş- en fazla benim bildiğim şundan para kazanabiliyoruz. Yani benim bana göre öyle. Hani siz e, ne yaparsanız yapın işte. Hat, bir burada bir tane elmas iki buçuk K, burada zümrüt bir yedi yüz elli K, e, altın bir K, altmış dört tane demir yirmi yedi K, altmış dört tane kömür de üç buçuk K. Ee, burada sütler filan var. Ender Pearl filan kasabilirsiniz. Ender Pearl'den iyi para kazanabilirsiniz. Bir tanesi çünkü beş yüze satılıyor. Ee, evet, event'e gittik. Event'ten sonra arkadaşlar tekrar ee, Tekrar ne? He, server tanıtımımıza geleceğiz. E, şimdi en azından event'i de görmüş olursunuz siz. Burada kaç F P S alıyorum? Bakın sadece F P S'e bakın. on on bir F P S alıyorum. Bunun nedenini gerçekten bilmiyorum. Ee, tek bildiğim şey, e, neydi?
Oğlum bana çim verdi. Şey verdi la bu.
Aynen aynen. Herkese geliyor. İşte, e, çim verdi bir stack. Hani veriyor, çok iyi. Adamın en son videoda da adama gidip videoyu bitireceğim arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, serverda şu anda lag yok da, e, bizde biraz lag var. İşte serverda var, çok azıcık lag var. Onları düzeltecekler yani, eminim düzelteceklerine. Mesela, e, kömür verdi aynen, otuz iki demir daha verecek, on altı altın külçesi, dokuz zümrüt, e, bir de dokuz tane de elmas verecek diye biliyorum. Evet, on sekiz taneymiş, iyi. İyi iyi. Şunlardan filan da on sekiz tane oldu. İyi, biraz bir önceki eventte de bu kadar yapmıştı. Yani, e, daha yeni olduğu için event bol yapacak admin. E, spawner verecek. Bakalım spawner verecek mi? Yok, vermeyecekmiş. İyi. İyi iyi. Spawner da ver. Aynen. Öncekinde attım. Evet attı. O, o da bana geldi arkadaşlar. Ee, on, zaten gelince görürsünüz. Bakalım bunda iki tane verecekmiş galiba. Yok.
Bu ne ya?
Aynen. Evet bitti.
Bu kadar mıydı yani?
Evet bitti. Ee, warp yazalım.
Bu nedir abi?
Warp geri markete gidelim. Ama iki dakika duralım. Belki bir şey yazar admin. iki dakika. Aha, altmış. Warp event. Warp event yaptım. Hemen yazdım. Warp event'e gidelim. Dur. Ha, aynen. Bura warp event oluyor. Ee, ora hatalı galiba. Hani warp event de bura olduğu için şey hatalı oluyor. At. Aha attı ve bir tane bana geldi.
Bana da geldi.
Aynen. Aynen. Dört tane yapmış. Ve biri ikimize geldi. Diğeri de adamlara gelmiş. Görüyorsunuz ellerinde. Şimdi gidelim adaya, gel. Kanka biz adaya gidelim. İzgo yaz. İzgo. Tamam. Koy oraya.
Koyamıyorum.
Sandığa sandığa koy.
Niye?
Sandıkta dursun. Hı, tamam. Şurada da çimenler. Şun, şunu şunu alacağım. Atacağım çünkü. Şunları şöyle koyalım. Şöyle. Heh, tamam.
Kanka gel bir Warp Market'e gidelim. Warp Market.
Tamam bebeğim.
Ben markete gidip geliyorum hemen. Ha. Ee, nerede kalmıştık? Şunları tanıtıyorduk. Aynen. Şimdi e, saplingler var arkadaşlar. Saplingler dört tanesi. Hepsinin dört tanesi yüz elli lira. Hani yüz elli e, yazıyor. altmış dört tanesi zaten görüyorsunuz. Ben teker teker oku-, okumama gerek yok. E, siz zaten görürsünüz. Yavaş yavaş geçeceğim deminki gibi, dediğim gibi. E, bunların da altmış dört tanesi üç yüz yirmiye, bunlardan da para kazanabilirsiniz ama para kazanmak biraz daha zor olacak. E, ondan sonra zor, dediğim gibi zor biraz Skyblock. Hani görevlerin falan olduğu zaman, e, şey oluyor, kolay biraz oluyor görevler için. Mesela zombi, ay zombi diyorum kusura bakmayın, inek, domuz ve tavuk, e, spawner. Aynen. Bir de tavuk, aynen. Burada gördüğünüz gibi şunları gö-, görün siz, e, yazıyor zaten onların filan, mob trap filan yapacağız arkadaşlar daha. Hani bu site kapanmayacakmış, yani pardon bu server kapanmayacakmış hiç. Hani gayet iyi bir şekilde oynayabiliriz. Şimdi Enchanted Table yirmi K, yani o biraz fazla zor olduğu için. Mesela burada neymiş? Tavuk, inek, at ve kurt. Ee, bunlar ikisi on K, bunların ikisi, ay bir tanesi beş K, bu da köylüymüş pardon. Bu ne? He, köylü yirmi K ve on K, on K, on K, on K. Bir tavuk sadece beş K, o da ucuz olduğu için. Markette bu kadar arkadaşlar. Güzel olmuş yani, bana göre güzel markette. Gayet iyi. Daha yeni şeyler gelecek. Şurada gördüğünüz gibi üstte. Şimdi var yazalım. Zaten var, e, gördünüz. Event'i de gördünüz. Is yazdım. Is go yazdım. E, ne diyor? Tövbe tövbe ya. Bu nedir arkadaşım? Ha işte ondan sonra e, bu kadardı videom arkadaşlar. Ondan sonra yok. Aa, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir dahaki video, hani, e, bir dahaki server tanıtımına, e, olması için, bir dahaki server tanıtımı olması için, hani Skyblock veya başka bir server tanıtımı olması için arkadaşlar, e, bu şeye, e, videoya yaklaşık kaç gelsin abone, ay abone diyorum pardon, e, like kaç gelsin düşünüyorum, düşünüyorum. on beş like gelirse beni mutlu etmiş olursunuz ve hemen yeni bir tane daha video çekmeye başlarım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.